Herkese merhaba arkadaşlar. Birisi baktım ki bunu birisi sıkmış. Maalesef. Değil mi anne?
Hadi biz tekrar sıkalım.
Tamam. Elimi yıkarım. Sıkamıyorum.
Ben sıkayım mı? Bitti herhalde.
Yok, sıkamıyorum. Sıkamıyorum.
Bence ne yapalım? Slime'ı çıkaralım.
Ha.
Çıkar bakalım slime'ı. Çıkar masaya.
<laughs>
Hı, burada yoğur.
Anne sen sıkabilir misin?
Ama ben sıkarım.
Gücün varsa.
Bakalım sıkabilecek miyiz? Bitmiş Nehir. Bittiği için. Neyse bu kadar yeter zaten. Hadi böyle yoğur.
Sileceksin ondan sonra masayı değil mi?
Hayır, temizlenecek ki o kendi toplayacak. Sen böyle yoğur. Şeyini, slime'ı.
Evet.
İç içe kat öyle. Ha?
Bu anne bu çok güzel. Yumuşacık. Tamam, yoğuruyorum. Çok güzel. Pembe mi olacak aslında?
Evet, yoğur bakalım o nasıl bir renk olacak. Şu sert yerlerini de birazcık sık.
Sıkayım mı?
Hı hı. Hmm. Köpük de pembe oldu galiba. Oo, çok güzel oldu Nehir.
Pembe olmadı aslında.
Köpüğü pembe oldu. Değil mi?
Bir de bir dakika.
Bakın. Pembe gibi.
Aslında o pembe olmadı. Bu pembe oldu.
Evet. Aa. Hadi sor arkadaşlara.
Ne diyeyim?
Siz evde slime yapıyor musunuz?
Evet. Siz evde slime yapıyor musunuz?
Yapıyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Bize arkadaşlar, siz slime yapıyorsanız benim gibi böyle elinize yapışmıyorsa tabii. Böyle slime yapıyorsanız mavi, pembe, yeşil bilmem ne, hangi renkle yapıyorsunuz yorumlara yazın.
Hadi çabuk yapmam lazım. Hızlı hızlı böyle. <laughs>
Hayır falan yapıştı.
Yapışır.
Dur şunları da alayım mı?
Al.
Köpükleri bitirdi köpük. Slime.
Hadi yap bakalım.
Hadi.
Yapışmış valla. Elime de yapışık yapışık. Dur şunları alayım bir arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, burada da kuşumuz var. Bunun adı Paşa.
Paşa, paşa, paşa.
Paşa. İsterseniz elime alabilirim. Çok akıllı bir kuş. Hiç ısırmaz. Hiç. Bakın arkadaşlar. Gel Paşa.
Ama birazcık ısırır değil mi anne?
Paşa. Annem. Sen kameraya mı çıktın? Bak abla izlemek ister misin? İstemem. <laughs>
<laughs> Anne biraz daha sıksana.
Paşa. Aşkım. Bebeğim gel. Paşa. Paşa.
Paşa. Alayım mı?
Hayır. Aa, güzel olmuş slime bu arada. Biraz ileri.
He. Anne şurada köpükler var. Biraz daha sıksana köpük. Dur şunu.
Köpük daha bitti. Hadi yap bakalım. Çok güzel oldu. İleride yap şöyle. Aa, ben bir bakayım. Yapayım. <laughs> Yanlış söyledim.
Ya pip pip. Öyle mi dedi?
Şöyle açalım. Tek elle olmuyor. Tut nefes.
Bak. Şeyler de çıktı.
Ne? Simler mi?
Evet. Dün yaptık ya sim. Tamam hadi ver.
Açalım sonra böyle yapınca daha güzel oluyor. Ses çıkıyor.
Yok dur biraz daha sıkayım.
Bir daha sıkılmaz çünkü kötü olur.
Ha.
Hadi yap bakalım görelim biz. Hadi. O sonradan gidecektir. Ver ben yapayım aşkım.
Dur elimdeki köpükleri.
Tamam, sana vereceğim.
Anne elimdeki köpükler pembe.
Bunu dışarıda almayın. Çok böyle zararlı oluyor. Bence siz evde kendiniz yapın daha güzel.
Anne.
Çünkü değişik değişik tutkallar katıyorlar. O da sizi hasta yapabiliyor.
Biz kendimiz yaptık değil mi anne?
Evet, böyle evde yapın.
Tamam. Ve yapış.
Ben güzel yapmıştım Nehir. Ben toplamıştım. Ha, tut çekelim Nehir, tut çekelim.
Anne.
Dur ben de birazcık tutayım. <laughs> Lastik gibi tabii ki de Nehir bunu tut.
<laughs>
Tabii biraz yoğurunca kendine geliyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı
unutmayın.
unutmayın. Bir de neydi?
Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.
Görüş.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim.
Çekelim, biraz çekelim ve videoyu kapatalım.
Ama bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlara. Ondan sonra verin.
Nehir de burasına yıldız yapmış arkadaşlar.
Kardeş bir tane.
Hoşçakalın.